Herkese tekrardan selamlar. Ben Serhan. Bugün birinci bölümde gelişip ikinci bölümde Amerika'yı aldığımız seriye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bilin bakalım ne oldu? Depolama sıkıntıları yüzünden yani Afrika'da şu sınırlara ulaştık bak. Afrika'da bu sınırlara ulaştık ve video burada çöktü abi. Yani sınırlarımızın güzelliği şimdi apayrı bir mesele de. Ya neden böyle? Ya böyle bir şey olmaz ya. Böyle bir şey olmaz olsun cidden abi ya. O kadar Afrika'da bak bu kadar ilerledik. Kaydetmemiş abi. Tamam neyse sakiniz. Evet. Yani bu bölümde Afrika'yı almaya çalışacağız. Ha tamamını alırız. Ha tamamını alamayız. Bir şey olmaz, tamam mı? Bayağı ilerledik zaten. Evet abi. Şimdi hazır abi Age of History 2'de demişken, tamam mı? Bu Kerem Yılmaz'ın böyle yarıda bırakmış olduğu ya da challenge gibi durumlara baktım. Çoğu arkadaşlar yani izleyicilerin yani sizin beğeneceğiniz tarzda var. Tamam mı? Bir tane oynatma listesi oluşturdum. Çok güzel abi, tamam mı? Bu arada bitirip de benim gözümde iyi olmamış serileri de var, tamam mı? Yani mesela bütün Türk devletlerini alıyor, tamam mı? Alayında işte alıyor. Hepsini böyle kaldırıyor. Bu sefer de işte Taşkent diye bir tane yer var. Özbekistan'ın başkentiydi herhalde. İşte orada filan devam et. İşte orada filan Türkiye ile oynayıp bütün Türklerin yaşamış olduğu tüm yerleri geri kurtarıyor. Ben de böyle bir şey yapacağım ama var ya daha güzel olacak gerçekten de yani. Yani Kerem Yılmaz'ın böyle devam etmemiş olduğu her seriye devam edeceğiz. Bu arada şimdi baktım. Yani bu seri de teknik olarak dünya fethi arkadaşlar. Ve de şunu söyleyeyim ki şu anda kanal tarihinin ikinci dünya fethini yapıyoruz. Ve de Age of History 2'nin YouTube'un Age of History 2 kısmında iki tane dünya fethi yapan kanallardan bir tanesiyiz Age of History 2'de. Şimdi bu baya büyük bir şey, tamam mı? Bunu kabul etmemiz lazım. Ama bu size baya büyük gelmesine rağmen aslında bunun ne kadar küçük olduğunu şimdi sizlere şöyle anlatayım arkadaşlar. Siz hiç böyle Eren Ceylan'ın falan ilk videolarına baktınız mı abi? Ben baktım. Bakın şimdi eğer dürüst olmak gerekirse bu arada artık yeni çağa geldik lan. Yarının çağına geldik. Yarının çağı diye bir çağa geldik. Ne diyordum abi? Baktınız mı?
Şimdi açık konuşmak gerekirse abi, adam oynadığı bütün ülkelerle dünya fethi yapmış. Eren Ceylan, aynen Eren Ceylan oynamış olduğu o eskiden var ya, adam oynamış olduğu her ülkeyle dünya fethi yaptı. Göktürklerle var. Sayayım mı? Ben 5 tanesini biliyorum mesela. Göktürkler, Osmanlılar, Burundi, Doğu Türkistan ve de Türkiye. Bu 5 tane abi. Adam 5 tane yapmış. Ki daha fazla da olabilir. Hunlarla da filan da yaptı diye biliyorum ben. Adam bu kadar çok dünya fethi yapmış ya. Dünya fethi şimdi abi Age of History 2'nin en zor şeylerinden bir tanesi mantıken. Bu arada ekonomiyi geliştiriyoruz. Hani dünya fethi Age of History 2'deki en zor şeylerden bir tanesi. Ama abi adam bunu 5 kere yapmış. Bakın, karşılaştırmak için söylüyorum. Age of History 2'nin en büyük böyle en önde gelen ismi olan Kerem Yılmaz bu kadar çok yapmadı. Kerem Yılmaz sadece 2 tane yaptı abi. Bir tanesi Japonya ile, bir tanesi de Türkiye ile. Ama Türkiye yarım yamalak, tamam mı? O 2 bölüm sürdü. Tutup da şimdi onu da devam ettirmeyeceğim. Zaten kanalda bir tane Türkiye serisi var. Tamam mı? Ben de dünya fethi yaptım yani. Bu kadarcık ya. 2 tane var, bir tanesi yarım. Yani siz düşünün yani şimdi. Aradaki kıyaslamayı siz düşünün. Eren Ceylan Kerem Yılmaz'dan daha fazla dünya fethi yaptı. Aynı şekilde Eren Ceylan Warband'ı da bitirdi. Tamam mı? Bir tane serisi vardı. Warband'ı da bitirdi. Ekstradan da hani daha fazla dünya fethi yaptı. Warband'ı bitirdi derken komple Warband'ın dünyasını aldı arkadaşlar. Kıyaslama için yine söylüyorum. Ya bu ne oğlum? Adam asi devleti bana şey yolluyor. Kıyaslama için söylüyorum. Evet, Otoboka'da kıyaslama için diyorum. Söylüyorum. Kerem Yılmaz bunu başaramadı. Hatta Kerem Yılmaz'ın yarım kalmış bir sürü Warband serisi var arkadaşlar. Kerem Yılmaz'ın evet yarım kalan Warband serileri de var. Serileri de var. Kerem Yılmaz zaten bir şey yaparsa yarım bırakıyor. Tamam mı? Yani yarım kalmamış adamın serileri pek fazla yok. Ya yine var, tamam mı yani? Ama neden bitirdi? Ama neden hiç açıklama yapmadan bitirdim var. Tamam mı? Ha şimdi açık konuşmak gerekirse evet o durumlar bana da oldu. Tamam mı? Mesela yarım kalmış seri Korsan Devleti serisi var, tamam mı? Ama bak o apayrı bir meseleydi. O insan kafasını ütülerdi. Sonra eskilerden abi yaptığım 3. seriydi muhtemelen. Yugoslavya serisi var.
Filistin serisinin yorumuna gelmişti. Bir tane eleman söylemişti. Abi hilesiz bir şekilde Yugoslavya oynar mısın diye. Gerçekten de şu anda yorumlara gelecek hani bir tane bana devlet önerisiyle oynarım. Senaryosu abi, senaryosu değil de işte yılı benim için önemli değil, tamam mı? Yani bana şimdi deseniz ki abi Osmanlı'yla seri yap deseniz ben yılını kendim belirleyeceğim. Oynayacağım. <coughs> Oynayacağım işte, seri orada bitecek, tamam. Yani bir şey olmuyor. Seri orada bitecek deyince bir tık yanlış oldu da. Yani seriyi yine yaparım. Seri çekmek sıkıntı değil benim için. Ama isterseniz hani önerebilirsiniz bana da. Yani şu anda yapmaya çalıştığım şey şu. Önüme gelen devletle dünya fethi değil. Kerem Yılmaz'ın yarıda bırakmış olduğu bu mini serileri tamamlamaya çalışıyorum. Ben niye tamamlıyorum bilmiyorum. İzleniyor mu? İzleniyor. Tamam, o zaman sıkıntı yok kardeş. Tabi izlenme için her şey yapmamak lazım. Yapmamak lazım. Ya şu TikTok dilencileri aklıma geliyor. Yemin ediyorum adamların kendini rezil etmediği yer yok ya. Düşünsenize çocuğunuza böyle yetiştiriyorsunuz, böyle saçınıza süpürge ediyorsunuz. Diyor ki baba ben bu kadar bu kadar para kazandım. Ben nasıl kazandım? TikTok dilencisiyim. Bir bakıyorsunuz çocuğunuza ana avrat küfür ediyorlar. Ne altan ne bok anladım ben şimdi. Ben niye hem küfür yiyorum ki? Cidden he. Küfür ediyorlar onlara falan da. Ama bir yandan da para atıyorlar. Ha böyle bir şey yok. Evet, Zimbabwe savaş açmış bu arada. Güzel abi, seride ilk defa savaş açan bir tane, ilk defa değil de güzel savaş açan bir başka bir devlet var. Evet, Zimbabwe. Zimbabwe zaten benimdi lan. Aynen. Oğlum orduyu kursana ha. Bu arada şimdi var ya, Kerem Yılmaz'ın böyle en çok potansiyeli olmuş olduğu serilerden bir tanesi var. Bakın hepiniz yani bilmeyenler için de söyleyeyim, Kerem Yılmaz'ın Keremoğulları Beyliği isimli devasa bir tane serisi var. 4 sezon. Ki o 4 sezonda neden o 4 sezon yaptı da şimdi kurguya karışmam, tamam mı? Kimsenin kurgusuna ben karışmam ama burası, ama eleştiri yapmaya hepimiz açığız. Eleştiri yapmak derken adama ana bacı yapmaktan da bahsetmiyorum. Tamam mı? Ne diyordum ben? Yani eleştiri yapmakta herkese açığız. Keşke abi o Keremoğulları Beyliği var ya dünya fethiyle bitseydi. Yani bence çok yakışırdı böyle yani. Evet yine güzel bir seriydi. Evet izledim. Evet güzel bitti.
Ama dünya fethi olsaydı daha iyi olurdu benim için şahsen yani. Böyle büyük seriler filan, böyle büyük seriler bence abi dünya fethiyle bitmesi lazım. Bu arada bence var ya, Kerem Yılmaz'ın en çok potansiyeli olan serisini Kerem Yılmaz bence çöpe atmış durumda. Nasıl diye soracaksınız arkadaşlar. Serinin adı şu. Keremlilerin ataları Yılmazlar. Ki gene abi baya böyle şey yapmış. Ki baya böyle şey bir seri, böyle çok detaylı abi, didik didik abi. Adam her şeyi didik didik uğraşıyor, tamam mı? Hani o serilerinde böyle kendi soy ağacını anlatıyor neredeyse yani. İşte böyle mükemmel bir seri, tamam mı? Çok güzel, kusursuz, yine kusuru vardır. Böyle Çin'in topraklarında başlıyor. Bir tane fragman var, bir tane de bölüm var abi. Yani gerçekten de o seri şu anda devam ediyor olsaydı ben onu gerçekten, tamam mı? Bir de Kerem Su boyu var. Kerem Su deyince aklınıza muhtemelen, böyle dedim ya, aklıma tiramisu tatlısı geldi biliyorum. Tamam mı? Aklınıza böyle Kerem Su deyince aklınıza ilk ne geldi bilmiyorum. Tamam mı? Kerem Yılmaz gelmiştir tabi de. Adamın şey serisi var bir de. Japonya serisi var. Bu adamın çok fazla Japonya serisi var. Bir tanesi yarım kaldı. Bir tanesi de dünya fethi yaptı. Böyle bir şey yok. Neyse diyordu. Ne diyordu gel. Seri de abi gene çok güzel. Birinci sezon bitti. Herkes mutlu, tamam mı? Yeni sezon gelecek. Gelmedi. Gelmedi abi, hala bekliyoruz. Gelmeyecek. Tamam mı? Yani gerçekten de var ya, hani bunları gördüm ya, içimden bir ses diyor ki ulan aynısını ben de mi yapsam diye. Ki düşünüyorum gerçekten de. Tamam mı? Bilmiyorum, yine uzun soluklu seriler düşünüyorum, tamam mı? Öyle abi kısa kısa seriler pek hoşuma gitmemeye başladı. Bu arada abi Güney Sudan'ı alacağız. Kamerun koruyormuş onu da. O zaman Kamerun'a da savaş açalım. Tamam mı? Sıkıntı olmaz. Yani adam bayağı bir seri yapmış. Tamam mı? Kerem Yılmaz'a tabii ki de laf etmiyoruz. Tamam mı? Age of History Türkiye'nin babası. Tabii laf etmiyoruz da neyse işte ya. Çok uzattım ben. Keşke devam etseydi ama. Bir de kimsenin bilmemiş olduğu başka bir tane daha seri var. Eren Ceylan'dan geliyor. Tamam mı? Eren İstan serisi var abi. Ben Erenistan serisini ilk başta Ermenistan serisi zannetmiştim. Ve de Allah Allah niye Eren dedim ki bak Erenistan'ı Ermenistan diye okumuştum ben. Diyorum ki abi Kerem Yılmaz İsrail serisi yaptı. Kimse bir şey demedi.
Bu adam Ermenistan serisi yapıyor yine. Yok lan bir dakika. Şey demiştim. Yanlış dedim ben, dur. Kerem Yılmaz İsrail serisi yaptı. Herkes şey yaptı. Adamı linçlediler. Bu adam da Ermenistan serisi yapıyor. Niye bunu kimse neden bu linçlenmedi dedim. Tamam mı? Tabii ki de bu bir oyun, tamam mı? Oyunda oynanan devlete göre şimdi şey yapmamamız lazım. Ama hani düşündüm ki Allah Allah, acaba Kerem Yılmaz'ın kitlesinde mi bir sıkıntı var? Yoksa Eren Ceylan'ın kitlesi çok mu şey böyle? Yoksa Kerem Yılmaz bot mu basıyor dedim, tamam mı, yorumlara. Bir baktım lan Erenistan yazıyormuş. Ermenistan değilmiş. Bir şaşırdım böyle. Yemin ediyorum. Ya, o seride 7 bölüm falan sürdü, tamam mı? Avrupa'da geçiyordu. O seride yine yarım kaldı. Yarım kaldı diyebiliyorum. Ya da birinci sezon bitti. İkinci sezon asla gelmedi. Evet. Netflix mi kardeşim bu en çok beğenilen serilerin devamları hiç gelmiyor. Bu arada evet, Kerem Yılmaz'ın 2 tane İsrail serisi var abi. Birincisi o linçlenen, tamam mı? O linçlenilen seri, tamam mı? Ondan sonrasında bir tane video paylaşmıştı zaten. Biraz dertleşelim diye katalog sekmesi var. Oradan isteyen varsa oradan izleyebilir. Orada paylaşıvermişti. Bir tane daha var. O seriye hiçbir şey olmadı abi. O seri zaten pek de bilinmiyor. Arkadaşıma söyledim. Tamam mı? Onun da kanalı var. Tabi onda daha video yok. Video paylaşınca onun da kanalını artık gösteririm ben. O da şey de, o da ona öyle deyince şaşırmıştı bana da. Kerem Yılmaz'ın işte İsrail serisi var deyince. Neyse abi. Evet, yarım saattir Kamarun'la uğraşıyoruz, tamam mı? Kamarun'un da Kamarun gerçekten de bu arada var ya, tebrik edilecek bir tane noktası var, tamam mı? Şu an için söylüyorum. O da abi kendini mükemmel bir şekilde savundurtmuş. Hem Güney Sudan'da hem de Orta Afrika Cumhuriyeti ile birlikte. Beyin bedava. Evet, Kamerun bizim içlerimize doğru yaklaşıyor. Çok iyi bir savunma bekliyorum. Bir başıma kaldım yine bir başıma. Umarım ki kapitül olur bu arada ya. Adamın uzaklarda da toprakları var, tamam mı? Oraları da donanma yolladık. Oraları da donanma yolladık da yani bilmiyorum.
Oğlum şuradaki ordulara bir ilerlese yalnız kurtulamayacağız ha. Kullanmıyor da Kamerun. Bir başıma kaldı yine bir başıma. Yanıyorum ben de buralarda. Güney Sudan'ı yine mi kurdular? Of. Hadi Orta Afrika'da tamam. Heh. Kapitüle ettik. Mission complete. Ha burası mı ordu şimdi senin yeni başkentin? Aha. Kurtulduk. Sonunda. Şimdi abi denizi kıyısı olmayan devletleri tabii ki de biz alıyoruz, tamam mı? O yüzden de Kenya'dan da toprak almış. Şöyle mesela Güney Sudan'ı buraya, tamamdır. Güney Sudan'ı böyle buraya kur. Sen vasal ol Orta Afrika, tamam mı? Orta Afrika hala ortada. <laughs> Ve sen de benimsin. Tamam. Ha bir tane eyalet kaldı ya. Of. Tamam abi o zaman şöyle yapalım. Tamam mı? Hepsini teker teker alalım. Yeterse tabi. Bakayım. Ha tamam. Hepsini diyormuş. Orta Afrika ile Sudan'ı, Güney Sudan'ı tabii de. Onları tabii de salı vereceğiz. Tamam mı? Yoksa serinin anlamı kalmaz. Nerede abi? Orta Afrika. Tamam, başkentin Bauru olsun, hadi bakalım. Şunu kim kaldı? Güney Sudan. Vasalı sal. Tamam. Evet, şöyle bakarsak abi sınırlara mükemmel mükemmel. Mük yani, sınırlarımız mük. Evet. Video çok uzun olmuş. Kapatıyorum demeyeceğim. Tamam mı? Yine hala devam edeceğiz abicim. <laughs> Devam edeceğiz diyorum da artık devam edilecek bir nokta kalmadı ki ya. Tamamdır abi, o zaman artık orduları filan silelim, birazcık afirmasyon yapalım. Tamam mı? Ya buralarda olanları kim daha karı? Kim ne yapar? Evet abi. Bir de şimdi başka bir şey daha diyeceğim. Tamam mı? Herkes sanki bu anı bekliyormuş gibi söyledim ya. Kerem Yılmaz'ın Türkiye serilerinde bir tane sıkıntı var. Şimdi Kerem Yılmaz'ın Türkiye serileri en çok izlenen seri oluyor. En büyük örnek 2. Dünya Savaşı Faşist Türkiye. Kanalın en çok izlenen videosu o Kerem Yılmaz'ın, tamam mı? Bende de Siz benim en çok izlenen videoma bakmayın, tamam mı? Benim eski videolarım Age of History 2 dışı. Ama en çok izlenen Age of History 2 videom timelapse videosuydu, tamam mı? Ha 20 yıllık saltanatlı 1440 Osmanlısı. O seri de çok güzeldi. Ha da şeydi ya, Milliyetçi Türkiye. Bilmiyorum. Türkiye'de dünya fethi de değil yani. Onun arkasında şey çalıyordu, hatırlıyorum ya. Bir tane rap müzik mi ne öyle bir şey çalıyordu. Neyse ne işte. Bak abi, Kerem Yılmaz'ın Afrika ile bir tane derdi olması lazım bak. Hayır, Afrika serisi yapmadığından değil. Tamam mı? Afrika devleti serisi yapmadığından değil. Abi şöyle bir tane sıkıntı var bak. Kerem Yılmaz Türkiye ile bir tane oyun oynadığında, tamam mı? Bu arada Türkiye nerede diye soracaksanız Türkiye bu. Evet, Kuzey Kıbrıs'la birleşmiş. Artık Güney Kıbrıs, Güney Kıbrıs Türk yönetimi ile Kuzey Kıbrıs Rum yönetimi oldu bu arada. <laughs> Ne diyordum ha? Şöyle bir tane derdi var herhalde. O diğer Afrika devletleriyle bir tane sıkıntısı var herhalde bak. Orta Doğu'yu falan alıyor. İran'a, işte Kafkasları, Balkanları alıyor. Tamam mı? Sonrasında şuradan bir tek Mısır'ı alıyor. Ondan sonrasında da arkadaşlar bugün serinin sonuna geldik. Afrika'dan da yok. Arkadaşlar serinin sonuna geldik. Çok güzel bir seri olmuştu. Bu serinin timelapse'ini yapacağım. Hoşçakalın diyor ve bitiyor. Abi yeter. Sadece ben Mısır'ı almanı istemiyorum. Azıcık insan gider Libya'yı, Tunus'u alır ya. Yani en azından Libya ile Tunus'u alır bak. Sonrasında hani bana gelecek olursak bence abi Afrika'dan bak şu toprakları almak lazım bak. Şu Kenya'dan tam şuradaki minicik adaya kadar bütün toprakları almak lazım. Bence. Ben de gidiyorum en zorlarını istiyorum ama yapacak bir şey yok. Bence öyle yapmak lazım abi. Sadece Mısır'ı almak yetmiyor ki ya. Şöyle abi ekonomik durumumuza da bir bakalım. Tamam mı? Ekonomik yatırımlar. Abi buranın ekonomik yatırımını en yüksekte tutmamız lazım. O yüzden de ekonomik yatırımlara veriyoruz. Birazcık ekonomi canlansın abi, tamam mı? Evet, hem Etiyopya'nın hem Windhoek'i hem de Etiyopya'nın Addis Ababa'sını geliştiriyoruz abi. Bu arada var ya, Amerika'nın ekonomik yerin E'si bile çıkmadı. Ve koskoca dünya haritasına bakarsak abi çok az görüyoruz. Burası var abi. Bir de şurası var. Koyuya doğru çalmış olan, tamam mı? Zaten abi en ekonomik başkent, en ekonomik iki yerde bizde. Bizim de başkentimiz dizimin ismi burası, tamam. Şöyle bakarsak bir sürü de vasalımız var, süper.
Evet abi, ben bu asimilasyonları hallederim. Hepinize geldiğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu sınırlar eşliğinde videoyu burada noktalandırıyorum. Evet, mükemmel bir sınırımız var gerçekten de. O zaman hepinize geldiğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.